Merhabalar, bu videoda mevduat faizi ile ilgili sizlere bilgiler vermeye başlayacağım. İnanılmaz noktalarda mevduat faizi inanılmaz noktalara geldi. Ee, videoma geçmeden önce beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Ee, şimdi direkt girelim konuya. Mevduat faizleri inanılmaz seviyelere geldi. Ee, ve maalesef belki şunu diyeceksiniz, ya mevduat faizlerini bize niye anlatıyorsun diye. E, mevduat faizlerini şundan anlatıyorum. Bu mevduat faizleri böyle gittiği sürece e, bizim ülkemize herhangi bir yatırımın gelme şansı, gelme olasılığı çok düşük. E peki şimdi diyeceksiniz ki ya bunu sen düşünebiliyorsun da devletimiz bunu düşünemiyor mu? Devletimiz tabii bunu düşünüyor ama devletimizin paraya ihtiyacı var. Ciddi derecede paraya ihtiyacı var. Öyle böyle değil. Bakın yani dövize zaten ihtiyacı var. Normal paraya da ihtiyacı var. Çünkü ciddi sıkıntılar var ekonomik olarak. Öyle böyle değil. Yani iki bin yirmi bir Eylül'de patlatılmaya başlanan kur her şeyi inanılmaz noktaya getirdi. Yani ben ekonomistim diyerek, gözlerimdeki ışıltılar diyerek ülkenin geldiği durum ortada. Şimdi ben evlilik kredisini anlatıyorum, süper konutu anlatıyorum. Ya evlilik kredisinde yüz elli bin veriyorsun. üç yüz bin liradan aşağı, üç yüz elli binden aşağı düğün maliyeti yok. Süper konut kredisi diyorsun, bir yirmi, iki milyon verirsen otuz küsür bin lira ödemesi var. Aylık. yüz seksen ay. Ya şimdi bunlar şaka gibi yani bu rakamlara gelmiş, insanlar evlenemeyecek, insanlar ev alamayacak duruma gelmiş. Hala biz tabii uzaya çıkıyoruz, onu yapıyoruz, dünyaya meydan okuyoruz vesaire vesaire gibi hamaset üstüne kurulu sistem devam ediyor. Şimdi mevduat faizine gelelim. Biliyorsunuz bir sene, bir buçuk sene önce N A S vardı. N A S'ı sürekli anlatıyordu. N A S ortada gibi bir şeyler söyleyip yani faizi yükseltemem diyordu. sekiz buçuktan kırka geldik altı yedi ay içerisinde. Yani hemen hemen beşe katladık. Yani dört katına yakın yükseldi ama totale bakarsam beş kat gibi bir şey oldu. Ee, sonuna geldiğini söyledi Merkez Bankası Başkanı ama durum belli olmaz. Onu söyleyelim. Çünkü korkunç dövize ihtiyacımız var. Neyin ne olduğu bellidir. Enflasyonla faizin arası inanılmaz açık. Ha, C D S primleri düşüyor. Evet, Mehmet Şimşek'in dediği gibi sürekli bir C D S primi, C D S primi. C D S primi düşüyor. Güzel, düşmesi güzel. Ama yüz yüz elli arasına düşmesi lazım. O bile şu an üç yüz otuzlarda yani. Bakıldığı zaman orada da bir zamana ihtiyacımız var. Şimdi gelelim mevduat faizi olayına. Şimdi elli bin liranız varsa Özel bankalardan birine gittiniz ve elli bin lirayı mevduata koydunuz. otuz iki gün vadeli şeklinde sizin alacağınız para elli bir bin beş yüz ile elli iki bin arasında. Yani bin beş yüz ile iki bin arasında bir aylık getiri söz konusu. Bir de o vadeyi uzattıkça bu sefer işte elli bir bin beş yüz olduğunu düşünün ya da elli iki bin olduğunu düşünün. Bu sefer onun üzerinden faiz. Gene ellemediniz onun üzeri, yani bileşik faiz dediğimiz sistem. Faizin faizini de almaya başlayacaksınız. Şimdi elli bin liraya bunu veriyor. Aylık. O yani otuz iki gün dediğiniz bir ay. Sonra beş yüz bin liraya ise işte bunu onla çarpabilirsiniz. Ee, on sekiz bin civarında, on sekiz ile on dokuz bin civarında bir para söz konusu verdiği. bir milyon liraya geldiğinizde de otuz altı otuz yedi bin civarında bir rakam söz konusu aylık. Şimdi bir milyona bunu veriyorsun. beş milyona vereceğin rakam senin yüz yetmiş yüz seksen bin lira civarlarında. Şimdi beş milyonu olan kişi, ki bugün bakın beş milyon dediğimiz şey anca bir tane düzgün ev alırsınız. Belki de işte yedi yüz sekiz yüz bin al, yanına da bir araba belki. Çünkü şu an Türkiye'deki evlerin ortalama fiyatları dörde geldi neredeyse. E şimdi beş milyon dediğimiz bu. Yani böyle o işte üç sene dört sene önce o beş milyon beş milyon da ama. Yani ben mesela oturduğum evi e, onun yirmide birini almıştım baktığın zaman. E şimdi o beş milyona sen anca işte bir tane alıyorsun. Yani durum o kadar kötü. O kadar kötü duruma geldi yani sonuç. Ve buna sen beş milyonu varsa bu adamın, yani evini sattı, arabasını sattı, beş milyonu vardı geldi yatırdı. yüz yetmiş yüz seksen bin arası para veriyorsun ya. Böyle bir şey olabilir mi? O adam niye gitsin bir dükkan açsın? Niye gitsin başka bir şey açsın? Bu para, bu, bu para hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. E bir de tahvillerimiz de iki bin yirmi dört yılında hayata geçecek. Oradan da inanılmaz şeyler. Yani günün sonunda şunu diyeceğim. Bundan bir sene, bir buçuk sene önce, iki sene önce Nas dedi, şunu dedi, bunu dedi, faiz olmaz dedi. Bugün astronomik faizler veriyoruz. Astronomik. Öyle böyle değil. Bu inanılmaz derecede. Yani şimdi diyeceksiniz ki ya kardeşim özel bankalar, devlet bankaları da bu oranda veriyor. Arayıp sorabilirsiniz hepsine. Devlet bankaları da bu oranda veriyor. Yani günün sonunda mevduat faizi inanılmaz noktalara geldi. elli bin liraya bin yedi yüz lira veriyor diyelim. beş yüz bin liraya on yedi bin lira, bir milyona da otuz dört bin lira veriyor diyelim. Yuvarlayalım böyle yani. E, eksi yok fazlası var bu söylediğim rakamların. Ve günün sonunda da maalesef çok iyi bir şey değil bu.
Parası olan alır, sıkıntı yok. Parayı verir, farkı alır. Ama bu böyle devam ettiği sürece herhangi bir yatırımın gelme şansı çok yok diyorum ve videomu burada bitiriyorum. Umarım sizlere faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.